Bu videoda size kan sulandırıcı ilaçlardan bahsedeceğim. Çünkü kan sulandırıcı ilaçların kullanımı hem hekimler için hem de hastalar için özel önem arz eder. Çünkü bunlar kan sulandırıcı ilaçları bir tarifleyecek olursak bunlar kan damarlarında pıhtı oluşmasını engelleyen ilaçlardır. Çok sık kullanılırlar. Neden çok sık kullanılırlar? Çünkü hemen tüm kalp damar hastalıklarının tedavisinde kullanılmaları gerekir. Hemen tüm kalp damar hastalıkları dediğimde bunun içine başlıca neler girer? Damar sertliğinde kullanılmaları gerekir, hipertansiyonda kullanılmaları gerekir, inme hastalığında kullanılmaları gerekir, kalp hastalıklarında kullanılmaları gerekir ki bunun yanında kanın sulandırıcılığının azaldığı ya da kanın akışkanlığının azaldığı diğer bir takım hastalıklarda da kullanılmaları gerekir. Yani çok yaygın olarak kullanılan, özellikle belli bir yaş üzerindeki hastalarımızda çok yaygın olarak kullandığımız ilaçlardır. Peki bu ilaçların kullanımı niye bu kadar önem arz ediyor? Ya da kan sulandırıcı kullanmak deyince niçin hem hastalar hem hekimler şöyle bir durmak zorunda kalıyorlar? Çünkü bu tedavi ettiğimiz hastalıkla ilişkili bir şeydir. Şöyle ki biliyorsunuz kanın damarlarımızda belli bir akışkanlıkta akması gerekir. Eğer bu akışkanlığın üzerinde daha fazla akışkanlaşacak olursa hastamızda kanamalar meydana gelir. E hastada kanama meydana gelirse mesela diyelim ki burnunda kanama meydana geldi. Sadece burnu kanamış olur ama bir kan kaybıyla sonuçlanır ama diyelim ki kanama beyinde meydana geldi, o zaman inmeyle sonuçlanır. De, diyelim ki böbrekte meydana geldi, böbrek fonksiyonlarında kayıpla sonuçlanır. Onun için e, kanın akışkanlığının normalden fazla olması kanamayla sonuçlanacak olduğu için ilacın dozu çok önemlidir. Yine kanın akışkanlığının normalden az olması ise ne yapacaktır? Damarlarda pıhtı oluşmasına neden olacaktır. Aynen damarların kanaması gibi pıhtı oluşması da çok önemli komplikasyonlara, semptomlara ya da bulgulara neden olur. Neye neden olur? Yine aynen kanamada olduğu gibi pıhtılaşmanın artmasıyla birlikte diyelim ki santral sinir sistemimizin herhangi bir yerinde pıhtılaşma oluşmuşsa çeşitli felçlerle sonuçlanabilir. İşte kalp damarlarımızı tıkayacak olursa bu pıhtı kalp kriziyle sonuçlanabilir. Ya da diyelim ki akciğerlerimizdeki damarları tıkayacak olursa akciğerlerdeki solunum yetmezliğiyle sonuçlanabilir. Bu nedenledir ki ilacın dozu çok önemlidir. Yani ilacın dozunun biraz fazla ya da biraz az olması hastada çok önemli komplikasyonlara, kanamalarla ya da pıhtı oluşmasıyla oluşabilecek ya da sonuçlanabilecek çok önemli komplikasyonlara neden olabilir.
Peki normal şartlarda bizim kandaki kanın akışkanlığının normal sınırlar içinde kalmasını sağlayan vücudumuzda bir takım mekanizmalar var. Bu mekanizmalar nerede diye bakacak olursak tabii ki en önemli mekanizmalar kan damarlarında. Bu nedendir ki kan damarlarının hastalıkları, yani damar sertliği gibi hastalıklar, tansiyon gibi hastalıklar çok önemlidir. Yine aynı şekilde karaciğerimizde K vitaminine bağımlı olarak üretilen pıhtılaşma faktörleri adını verdiğimiz faktörler vardır. Bu faktörlerin ne fazla ne de az üretilmeleri gerekir. Fazla üretildiğinde pıhtılaşmalara neden olurlar, az üretildiğinde ise kanamalara neden olurlar. İlacın dozlamı çok önemli dedim. İlacın dozlamı çok önemli. Fakat bunun yanında bir de ilacın şöyle bir özelliği var. Kişiler arasında çok önemli farklar gösteriyorlar. Yani diğer ilaçlarda olduğu gibi şu standart dozda bu ilaç kullanılacaktır diyemiyoruz. Hastaya özel olarak bireyselleştirilmesi gerekiyor ilacın ki bu bireyselleştirme için biz ne yapmak zorunda kalıyoruz? Hastaya en düşük dozda ilacı başlıyoruz. Hastanın ihtiyaçlarına ve kanın akışkanlığına göre yaptığımız testlerle beraber ilacın dozunu yavaş yavaş artırıyoruz ve hastamız için en uygun dozu bulmaya çalışıyoruz. Fakat bu sürecin şöyle bir sakıncası var. Diyelim ki hastamıza daha yüksek bir doz gerekiyor ama ben yine düşük dozla başladım. Pıhtılaşmalara neden olabiliriz. Ya da düşük dozla başlamış olsam bile hastam için o yüksek bir doz olabilir. O zaman da kanamalara neden olabiliriz. Bu deneme yanılma yöntemi biraz risklidir. Peki bu durumda ne yapmak gerekir? Bu durumda ancak hastalara farmakogenetik testler yaparak uygun dozu bulma şansımız olabilir. Bu da son dört beş yılda yapabildiğimiz testlerdir. Karaciğer enzimleriyle ilgili yapmış olduğumuz genetik testlerle bu enzimlerin çalışma hızlarına göre hasta için en uygun dozu bulmak mümkün olabilir. Şimdi ilacın dozuyla ya da dozlamıyla ilgili bir probleminin yanında antiagregan dediğimiz ya da kan sulandırıcı dediğimiz ilaçların çok önemli bir handikapı daha vardır. Yiyeceklerimizle çok etkileşirler. Çünkü demin de bahsettim, kanın pıhtılaşması için K vitamini gereklidir. K vitamini oranı biraz fazla olursa pıhtılaşma faktörleri de daha fazla sentez edilmeye başlanır. Azalırsa K vitamini oranı, o zaman da pıhtılaşma faktörleri yeterince sentez edilemez. O yüzden kişi beslenirken özellikle K vitamini içerikli besinleri ne kadar aldığına dikkat etmelidir. Bunu ne az almalıdır ne çok almalıdır. K vitamini en çok hangi besinlerde bulunur diye baktığımızda e, genellikle yeşil yapraklı sebzelerde bulunur. İşte roka, maydanoz, dereotu e, gibi yeşil yapraklı sebzelerde mesela çok bulunur. Bunları yerken, ilaç kullanan kişilerin bunları yerken çok dikkatli davranması gerekir.
Yine bir takım meyveler, mesela kızılcık ya da işte greyfurt gibi meyvelerde karaciğer enzimlerimizin hızını etkilerler. Daha da hızlandırdıklarında aldığımız ilaç etkisizleşebilir ya da yavaşladığı zaman karaciğer enzimlerimiz aldığımız ilaç daha fazla etkin olabilir. Kan sulandırıcı ilaçlarda ilaç besin etkileşmesinin ne kadar önemli olduğundan bahsetmişken besin takviyesi alan hastalarımızın da çok dikkatli olmaları gerektiği konusunda da uyarılar yapmam gerekir. Çünkü alınan pek çok besin takviyesinin içinde K vitamini vardır. Bu K vitamini olan besin takviyeleri alındığında nasıl K vitamini oranı çok olan besinlerle beslendiğimizde ilacın etkisi farklılaşabiliyorsa aynı şekilde K vitamini içeren besin takviyeleri alındığında ilacın etkisinde değişiklikler görülebilir. Ne kadar önemli olduğunu tekrar söylemem gerekiyor. İlacın etkisi fazlalaştığında kanamalara, azaldığında ise kan damarlarımızda pıhtılaşmalara neden olduğunu size hatırlatmak isterim. Bu da bize gösteriyor ki aslında önce hastalara karaciğer fonksiyonları açısından ve karaciğer enzimleri açısından genetik testleri yapıldıktan sonra bu ilaçları kullanmak dozun ayarlanması açısından en önemli yol olacaktır. Yine bu ilaçların özelinde konuşmuş olsak da hatırlatmak isterim ki hiçbir ilacı doktorunuza danışmadan, doktor kontrolü olmadan ve dozunu doktorunuz ayarlamadan kullanmamak gerekir. Ama bu durum özellikle kan sulandırıcılar için çok daha önemlidir.